Bir gün bir genç, şehrin en bilge hocasının yanına gitti. Kalbi kırgındı, hayattan umudunu yitirmişti. "Hocam," dedi, "her şey üstüme geliyor. İnsanların söyledikleri sözler beni yaralıyor, hiçbir işim yolunda gitmiyor. Ne yapmalıyım?" Bilge Hoca eline bir bardak tuz koydu, genci yanına çağırdı. Tuzun hepsini bardağa boşalttı ve karıştırdı. "İç bakalım," dedi. Genç bir yudum aldı, yüzünü buruşturdu. "Çok acı, içilmez bu." Hoca gülümsedi. Genci göle götürdü. Elinde kalan tuzu göle döktü ve dedi ki, "Şimdi buradan iç." Genç içti ve bu kez su tatlıydı. Şaşkınlıkla sordu. "Hocam, aynı tuz ama neden burada acı değil?" Bilge Hoca cevap verdi. "Evet, hayat sana daima acılar verecek. Ama sen kalbini bir bardak gibi dar tutarsan her acı seni zehirler. Kalbini göl kadar genişletirsen hiçbir acı seni yıkamaz. Acı yine vardır ama senin gücün daha büyüktür. İnsan kalbini genişlettikçe hayata karşı daha güçlü olur." Dostlarım, desteğinize çok ihtiyacım var. Ne olur abone olmadan geçmeyin.